Aşağıdaki grafikte ışık şiddeti ve karbondioksit miktarının fotosentez hızına etkisi gösterilmiştir. Grafiğe bakılarak bir iki üç yorumlarından hangileri yapılabilir şeklinde sorumuz arkadaşlar. Evet, grafiğimizi incelediğimiz zaman fotosentez hızı düşük ışık şiddeti, orta ışık şiddeti ve yüksek ışık şiddetinde karbondioksit miktarının artışına göre nasıl gerçekleştiğini burada göstermiş. Mesela şurada baktığımız zaman karbondioksit belli bir değerin altına indiğinde fotosentez durmuştur. Yani sıfıra inmiştir. Belli bir değerden sonra fotosentezin arttığı, e, yüksek ışık şiddetinde fotosentezin biraz daha fazla arttığı, orta ışık şiddetinde biraz daha düşük, e, düşük ışık şiddetinde ise fotosentezin hızı biraz daha düşüktür. E, burada karbondioksit, evet, belli bir değer için böyle sabitlersek, e, ışık şiddetleri artsa bile, yani yüksek ışık şiddetinde bir süre sonra ne yapmış? Sabit olarak devam etmiş. Her ne kadar karbondioksit miktarı artsa bile. Evet, bakalım birincisi yorumumuza. E, karbondioksit miktarının artışı fotosentez hızını daima artırır demiş. Karbondioksit miktarının sürekli arttığını görüyoruz ama burada belli bir değerden sonra sabitlendiği görülmektedir. Dolayısıyla bu yanlıştır. İkincisi, karbondioksit miktarı belli bir değerin altına düşerse fotosentez durur. Evet, burada belli bir değerin altında fotosentezin gerçekleşmediği görülmekte. Dolayısıyla doğrudur. Üçüncüsü, ışık şiddetinin yüksek olduğu bir ortamda, evet, ışık şiddetinin yüksek olduğu bir ortamda karbondioksit miktarı fotosentez hızını sınırlayabilir. Evet, şöyle baktığımız zaman arkadaşlar karbondioksit miktarı burada ve e, yüksek ışık şiddetindeki fotosentez hızı burada. Dolayısıyla karbondioksit miktarını biraz daha aşağı çektiğimiz zaman e, yüksek ışık şiddeti yüksek olsa bile fotosentez hızının aşağı doğru düştüğü, dolayısıyla e, yavaşlattığı, sınırladığı görülmektedir. Dolayısıyla bu da doğru olmuş oluyor. iki ile üç doğru olduğundan cevabımız da D şıkkı olur.